Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de yeni dönemde birçok sosyal yardım parasını almak istiyorsanız öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Bugün iki tane önemli konuya değineceğiz. Birincisi, Temmuz'da kabine toplanıyor. Kabine toplantısında öncelikle birlik olup hashtaglerimizi unutmayalım. Aile destek alanlar otomatik vatandaşlık maaşı alsın ve aile destek uzatılsın. Her ikisi de bizim için çok önemli konular. Ben aile desteğinin ayrıyetten uzatılmasını çok istiyorum. İnşallah bununla ilgili yeni açıklamalar gelir. Bizler de sizlere duyururuz. Biliyorsunuz Haziran ödemesini Temmuz'da alacağız diye iletmiştik. Arkadaşlar Temmuz'un sekizi hafta sonuna denk geliyor. yedisi büyük ihtimal sistemlere yatar. Sistemlerde görüntüleyeceğiz. on on bir gibi çekeriz. Yine büyük ihtimal aile destek bizi e, paralar yattığında çile olacak. Fakat en önemli konulardan biri, bunu kesinlikle e, dikkat edin. P T T kurum ödemelerinden sorguladığınızda sisteme düşmeden, örnek veriyorum siz E-Devlet'te görüyorsunuz sorgulamada ama para buraya düşmeden hesaba aktar gibi içerikler yaptığınızda arkadaşlar para beklemede kalıyor ve problem yaşıyorsunuz. Onun için yapacağınız içeriği belirtiyorum. Sisteme düşsün paranız, sonrasında hesaba aktarın ama imkanınız varsa gidin A T M'lerden ya da P T T'den gidip gişeden paranızı alın. Çocuk yardımı yatmayacak mı diyenler var. Hayır, yatacak arkadaşlar. Yine aile destek ana parayla çocuk parasını beraber alacağız. Eksik yatanlardan çocuğunuz eğer on sekizini doldurduysa onun parası yatmayacak. Çünkü bir ile on sekiz arası, yani sıfır on sekiz arası geçerlidir. Lütfen hashtag'imizi unutmayalım. Temmuz ayı bizim ayımız olacak. İnşallah aile destek uzatılmış diye müjdesini alırız. Vatandaşlık maaşı netleşmeyecek bu ay. Çünkü Temmuz'da aile destek yardımı tamamen bitmiş oluyor. Sesimizi beraber duyuracağız. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.